Selam elma severler. Bugün ilk günden iki tane video yolluyorum. Çünkü demin attığım video biraz kısaydı. Bir de kısa, yani kısadan final yaptım diyeceğim de yani öldüm, daha devamı gelemeyecek. O yüzden öyle bir final yaptım. Ben de azıcık Craft Rise oynayayım dedim. Yani inşallah izlersiniz siz de. O zaman ne gireyim? Hiç düşünmedim de. Hemen biz Skywars girelim. Rastgele şeyler oynarız işte böyle. Çok kesemeyeceğim. Biraz yorgunum. O yüzden kusuruma bakmayın. Sesi iyi mi? Ses iyi ya şu an. Elimde ısınık değil, kötü oynarsam yine söyleyeyim, kusuruma bakmayın. Ama da aklımda keyboard, A S M R falan vardı da. Şöyle böyle bir şey yapayım dedim işte, kafama göre böyle bir şeyler yapıyorum. Aga be, ben de öldüm, adam da öldü. Neyse, helal ki. Olur. Zaten uzun süreler arasında video attığım için ben de bugün böyle bir şey yapayım dedim. Bırt, çok iyi. Hey hadi be. Abi neden kartopu ya? Belki de okuyayım şimdi, bilemem. Neyse, maçların hızlı bitmesi en azından iyi oluyor. Neden iyi oluyor? Bu video da kısa olsun. sekiz dakika falan yaparsınız deminki video gibi. Demin attığım video gibi. on altı dakikalık video süresi işte, bence güzel. Bir atladı değil mi? Geri kaç? İki kişiler. Arkamdan adam geliyor olabilir ya.
Yetişebilirim işte bu. Kurtuldu mu? Hadi be. Keşke rushlamasaydım. Aşağı düşürmem yaradı. Oh yeah, ping'e bak. Çok iyi değil mi? Hah tamam. İyileşti. Başla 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 başla. Adam yürekliymiş. Yani setim falan iyi. Arkadan daldı, böyle şansım vardı diye falan düşündüm de. Neyse. Şu fight'e gireyim de belki kill falan çıkarırım. Aynen bu şekilde. Pırt. Helal olsun kardeşim diyoruz sana da. Ya lütfen kovalattırma kendini ya. Çok teşekkür ederim. E, win iyiydi. Bir el daha gireyim de belki ölürüm zaten. Bu elden sonra da bırakırım. Hemen orta. Hadi be. Pırt.
Şu elmas set olsam neyime yarar ki? Kanka bir düş ya. Hey. Sakin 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 kanka sakin. Kanka sakin. Sen sakin ol. Ya doğru, sen bana dalmıyorsun. Hadi sizin bir V S çıkacak galiba. Ha, üç kişi ha. Ne üç kişi? Ortada kaç kişi var? Neyse V S'lere şu an girmeyeceğim. Olta da yok ya. Arkalamam yok mu? Çocuk hissetti galiba geldiğimi. Kanka gel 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 gel. Zorlama kanka. Kanka gel. Çok iyisin. Oltan vardır ya senin, bir oltan var gibi hissettim. Kanka oltan yok mu? Hop, çok teşekkür ederim. Hangisini seviyorum? Senin inanılmaz bir gücün olmak. Benim mi pingim fırladı, adamın mı pingi fırladı? Ay anlamadım. Kanka ne yapıyorsun? Allah aşkına bu ping ne kanka? Hop zıpırt. Altın yiyeceğim. Hey. Aşağı oynama. Zaten nereye gitmem anlamışsınızdır. Neyse de bugünlük iki tane video attım. Bir video daha attım. Yani bu videoyu beğenmişsinizdir inşallah. Güzel partlar çıktığını düşünüyorum. Hadi görüşürüz. Ne diyecektim lan ben? Neyse hadi görüşürüz.